Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere öykü okuyacağım. Elif Yonat Toğay'ın yazdığı Atıştırmalık Öyküler adlı kitabı sizlere okuyacağım. Birinci öykünün adı Davet. Diğerinkinin ise Doktor. Onları okuyacağım ve videonun sonuna geleceğiz. Bu videolar hem görme engelliler için hem de izlemek isteyenler için. Şimdi başlıyoruz. Şık. Çok şık. Hatta saçı bile taralı. Üzerinde kot pantolon, gözleriyle uyumlu yeşil tişört ve turuncu papyon. Cebinde ise çok ama çok özel bir hediye. Kapının önüne gelince son bir kez üstünü başını düzeltiyor. Evet, artık hazır. Derin bir nefes alıyor ve zil çalıp bekliyor. Kalbi yerinden fırladı fırlayacak. Bekliyor. Bir saniye, iki saniye, üç ve kapı açılıyor. Nehir nasıl güzel. Her zaman ördüğü sarı saçları açık, beline kadar dalga dalga saçları. Elbisesi, kokusu, bu kız güzel değil. Dünya güzeli. Nehir onu gö- görünce seviniyor. Birlikte içeri geçiyorlar. Önce Nehir'in annesi Meral Hanım'la tanışıyor. Kalbi yine güm güm. Biraz da terledi mi ne? Ardından birkaç sınıf arkadaşıyla selamlaşıyor. Burçak, Ada, Kayra. Yalnızca onlar mı? Bütün dördüncü sınıf orada. Harika. Ve yeni arkadaşlar. Eda, Beliz, Alp. Ama Nehir hep yanında. Birlikte kek, kurabiye falan atıştırıp naneli limonatalarını yudumluyorlar. Bahçede baş başa müzik başlayınca dans ediyorlar. Ele ele, göz göze. Herkes onları çok yakıştırıyor belli. Meral Hanım bile alkışlıyor. Müzik bitince Nehir'i elinden tutup bahçenin tam ortasına getiriyor. Herkes şaşkın. Nehir daha da şaşkın. Sonra Nehir'in önünde diz çökerek cebinden hediyesini çıkarıyor. Büyük annesinin yüzüğü ışıl ışıl. Nehir, benimle evlenir misin? Nehir evet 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 diye yanıt veriyor. Yani verir herhalde değil mi? Neden vermesin? Tek sorun bakalım onu yaş gününde davet edecek mi?
Şimdi birinci hikaye, birinci öykümüz bitti. Şimdi doktora geçiyoruz arkadaşlar. Hopluyor, var gücüyle hopluyor, hopluyor, hopluyor. on dakikası var. Annesi tam dokuz buçukta kapısını açıp iyi geceler dileyecek. Şaşmaz, acele etmesi gerek. Bu kez hoplamayı bırakıp odanın içinde koşmaya başlıyor. Minik bir daire yaparak koşuyor. Ama daire çok minik. Yok, böyle olmayacak. Hoplamak daha iyi ve eğlenceli. Yine hopluyor, ter içinde, oh. Ama pencereyi unuttu ama. Hop hop gidip pencereyi açıyor. Hava buz. Terli başını dışarıya çıkarıyor. Rüzgar nasıl da tırmalıyor yanaklarını. Bir sağ yanağını, bir sol yanağını. Bir sağ, bir sol. Tamamdır, kapatıyor, hoplamaya devam. Saçları sırılsıklam, yanakları da elma gibi olmuştur. Ama biraz daha. Beş dakika kaldı. İyi değerlendirmeli. Yere yatıp mekik çekiyor. Of, bu çok zor. Olsun, devam. Gözü saatte. Son üç dakika. Çılgın dansla bitirecek. Hadi. Kendini kaybedercesine dans ediyor. Kolları, bacakları, başı. Her bir yanı ayrı oynuyor. Hızlı hızlı. Müziksiz kolay değil mi ama? İçinden mırıldanıyor. Son bir dakika. Pijaması, fanilası sırtına yapıştı. Harika. Koşarak kendini yatağa atıyor. Soluk soluğa yorganını beline kadar örtüyor. Hazır. İşte koridordaki halıda yürüyen yumuşak terlikler plop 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 plop. Kapıda hafif bir tıkırtı ve benim güzel oğlum yatmış mı? Hı. Can, neyin var oğlum? Hasta mısın yoksa? Hı. Aman yarabbim. Ateşin var. Ne zaman, nasıl oldu anlamadım ki anne. Dur babanı arıyorum. Hemen gelsin. Annesi koşar. Adım odadan çıkıyor. Koridorda bu kez koşan yumuşak terlikler. Lap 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 lap. Yaşasın, babası arabasına atladığı gibi gelir birazdan. Ateşini ölçer, bir şurup verir. Tamam. Sonra da annesiyle sohbet eder. Baş başa. Belki de gece geç saatlere kadar. Hatta belki de burada kalır. Eskisi gibi. Kim bilir? Düşünüyor da babası iyi ki doktor. Avukat ya da mühendis olsaydı ne yapacaktı? Nasıl barıştıracaktı onları? Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.